Ergün Diler, Takvim Gazetesi. Arka plan var. Rusya'nın Ukrayna'ya daldığı, ordularını yolladığı günden bu yana aynı çerçevede kalmaya gayret ediyorum. Anlaşılması gerekenin büyük oyun, büyük denge, küresel mücadele olduğunu düşünüyorum. Son tahlilde buradaki savaş ve taraflar gelip bize de etkileyecekti. Bundan kaçış yok. Bu savaşın Kiev'le ilgili olduğu kadar o topraklarda sınırlı kalacağını düşünüyorsanız fena halde yanılıyorsunuz demektir. 24 Şubat'tan, yani saldırının başladığı günden bu yana Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi için öne sürülen hiçbir nedenin akılcı olmadığını yazıyorum. Görünmeyen gerekçe arka planda tutulmaktaydı ve bu gazetelerde, televizyonlarda yoktu. Herkes istediklerini kulvara sokup ne düşünmeleri gerektiğini söylüyorlardı. Oysa gerçekte olan cephede görünen çok farklıydı. Daha önce de söyledik. Şimdilerde de el üstünde tutulan, ödüller verilen Merkel bir süre sonra kendi ülkesinde istenmeyen kadın olacaktı. Gelişmeler Almanya'nın kaybedeceğini göstermekteydi. Avrupa Birliği'nin büyük zarar göreceği sır değildi. Küresel egemenlik için yola çıkan Avrupa Birliği kaybederse, dağılırsa bunun sorumluları bulunmak istenecekti. O listede Merkel en tepede yer alacaktı. Almanya'yı Rusya'ya bağladığı için. Neyse. Merkel görevi bırakınca yerine Olaf Scholz geldi. Almanya Başbakanı Scholz, Alman Die Welt gazetesine çok önemli açıklamalarda bulundu. Aylardır yazdıklarımızı doğrulayan Scholz, başbakan olduğundan bu yana en şeffaf haliyle konuşuyordu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları başlamadan önce Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştüm. Putin'e Ukrayna'nın 30 yıl içinde NATO'ya üye olamayacağına dair söz verdi. Ancak görüyorum ki Putin'in saçma fikirleri var. Putin, Rusya ve Ukrayna'nın ayrı devletler olmaması gerektiğini düşünüyor. Bu, Rusya'nın Putin'in açıkça komşu ülkesini fethetme niyetiyle başlattığı bir savaş. Bence asıl amaç buydu. NATO hiçbir zaman Rusya için tehdit olmadı. Kremlin şu anda Ukrayna'nın doğusunda toprak kazanmaya odaklandı. Ancak bunu kabul etmeyeceğiz. Putin'le diyalog yolunu izlemeyi sürdüreceğiz. Kiev'e çok silah gönderdik. Göndermeye de devam edeceğiz. Putin gerçekten de Avrupa'nın her yerine bir keçeli kalem çizme fikrini ortaya attı ve sonra bu benim, bu da senin dedi. Ancak dünya artık bu şekilde çalışmıyor. Zaten 2008 Bükreş'teki NATO zirvesinde Merkel Ukrayna'yı veto ile durduruyordu. Yani Almanya bunda samimiydi. Ancak konu bir ülkenin NATO'ya ya da Avrupa Birliği'ne üye olup olmaması değildi. Mesele Almanya çıkışlı küresel ekolün rakibi tarafından biçilmek istenmesiydi. Bu iki ekol dünyayı yönetiyor ve paylaşıyordu. Kavga bunların arasındaydı. Bu nedenle sık sık Biden'la Putin Cenevre'de Leman Gölü kıyısındaki Parc de la Grande'de yeni dünya düzeni için el sıkışıyordu. 16 Haziran 2020'deki görüşme baş başa 2 saat sürüyor. Öncesinde ise Çin'le İngiltere ile yapılan iki önemli zirve vardı. Roller dağıtılıyor, hedef seçiliyordu. Aslında daha önce verilen karar için düğmeye basılıyordu. Bu nedenle Alman Başbakan Ukrayna konusunda garanti verdiği halde Putin'in saldırısını anlayamadığını söylüyor. Haklıydı. Meselenin Ukrayna ile ilgisi yoktu. Bir de madalyonun diğer yüzü vardı. Bu da NATO'ydu. Genel Sekreter Stoltenberg yeni konuştu. Savaşı anlattı. Ukrayna'da barış için en iyi şey Ukrayna'ya daha fazla askeri destek. Bunun yanında mühimmat göndermek. Bu savaş artık bir yıpratma savaşı, lojistik avantajlar ve irade savaşı haline geldi. Bu nedenle NATO müttefiklerinin Ukrayna'yı desteklemesi şimdi çok daha önemli. Biz Ukrayna'ya meşru müdafaa hakkını savunması için yardım ediyoruz. Başkan Putin büyük stratejik bir hata yaptı. Ukrayna'da kontrolü birkaç gün içinde ele alabileceğini düşündü. Ancak NATO ülkeleri Rusya'nın acımasız saldırganlığına karşı Ukrayna'yı desteklemeye devam etmeli ve savunmaya en çok yatırım yapılmalı. Genel Sekreter finalde de baklayı ağzından çıkarıyordu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ve tüm Ukrayna halkı muazzam bir cesaret ve kararlılık gösteriyor. Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'nın güvenliğini tehdit eden en büyük kriz. Peki, 24 Şubat'tan bu yana ben de yazıyorum. Hatta öncesinde de. Elbette hedef Avrupa ve Avrupa Birliği. Ve savaş Avrupa ekonomisini çökertmek için çıkartıldı. Almanya'nın başını çektiği ekolün küresel hedeflerinden uzaklaşması için düğmeye basıldı. ABD, Rusya bu konuda hemfikir. İngiltere'de işin merkezinde, Türkiye dengede.
Ankara ani hareketten kaçınıyor. Ticaretin büyük bölümü Avrupa ile çünkü. Ve Avrupa buradan ABD-Rusya eksenine göre daha güçlü. Ekonomik olarak da siyasi olarak da. Bunu bildiğim için ısrarla Erdoğan'ı tasfiye etmek için gelecekler diyorum. Avrupa'nın o ekolün vücut bulduğu altılı, daha doğrusu yedili masa Erdoğan'ı indirmek isteyecekti. Bu Avrupa'nın bekası için şarttı. Bu nedenle 2023 seçimleri hiç olmadığı kadar önemli. Kritik. Bunu bildiğim için kendisine sıcak bakılsa da Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilemeyeceğini düşünmekteyim. Hala aynı fikirdeyim. İstanbul sermayesi Kemal Bey'i istemiyor çünkü. Bu da muhalefetin içindeki en büyük fay hattı. Ve masada sert rüzgarlar esecekti. Tüm bunlar yaşanırken Fransız Le Point gazetesi Batı'nın Türkiye'yi Erdoğan sonrası sürece hazırlanması gerektiğini öne sürüyor. Devam da ediyor. 80 milyondan fazla nüfusa sahip ülkeyi yönetmek için uzun vadeli bir strateji belirleyecek ve muhalefete oy verecek Türklere el uzatarak kendilerini Erdoğan sonrası döneme hazırlamalarının zamanı gelmiştir. Kemal Bey'e fırsat gelir mi? Hiç sanmıyorum. Peki muhalefet tek adayla çıkabilecek mi? Çok zor görünüyor. Avrupa tek ses değil. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.